Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Philips 5000 serisi, yani bu modellerde işte 5050'si var, 5000'i var vesaire. Çok önemli değil. Şu görüntü varsa genelde sistem aynı. Neyse, 5000 serisi tıraş makinesinin batarya değişiminin nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Bu S5050 modeli. Hemen sökme işlemine başlayalım. Sökme aşamalarını lütfen atlamayın. Çok ince detaylar var. Toplarken cihazınıza zarar verebilirsiniz. Onları da anlatacağız. Şundan kurtuluyoruz öncelikli olarak. Bir tane burada vidamız var. Vidanın ucu Torx'la düz benzeri karışık bir uç. Enteresan bir uç. Düz tornavida bunu açıyor, ince uçlu. Bunu çıkardıktan sonra tornavidayla çok işimiz kalmayacak. Şu parça çok önemli. Buranın takılması biraz enteresan, farklı. Bu arada full söküm videosu YouTube kanalımızda var. Açıklamalara da eklemeye çalışacağım. Şimdi bu daha önce söküldüğü için kolay çıktı. Şu parça şurayı tutuyor. Şu siyah kısmı, şu parça. Takarken havada kalabilir. Yani tekrar toplarken. Bakın şu kısım şu şekilde içten şuraya giriyor. Eğer bunu takarken dikkat etmezseniz buraya baskı yaparak şuraya buranın kırılmasına yol açabilir. Her sökme takma risktir. Bakın bizim de bir parçamız kırılmış. Burayı tekrar toplarken şu şekilde şuradaki çentiklerin içine şu kısmı oturtuyorsunuz. Burası çok önemli bak. Yani özellikle bahsediyorum bilin diye. Bazısı şöyle oturtuyor, bastırıyor, sonra bu kısım havada kalıyor ya da kırılıyor, deforme oluyor. Neyse, bataryamız şunun altında. Şuralar biraz sakat. Kırmadan şöyle parmağınızla çentiklerden kurtararak çıkarmaya çalışın. Umarım biz de kırmayız. Duyduğunuz gibi batarya bayağı ölü.
Dikkatli, hiç aceleye gerek yok. Kırıp boş yere kendinizi üzmeyin. Bataryamız bunun altında. İki tane 750 miliamperlik nikel kadmiyum pil kullanılmış. Muhtemelen 1.2 volt puntalanmış şu kısımlarda. İki yöntem var bu pili değiştirmenin. Birinci yöntem şunları eriterek pili komple çıkarıp yeni pili buralara lehimlemek. Diğer yöntem de buradan puntoları sökerek hiç o kısmı ellemeden yeni pili yerine takmak. Toplamda 1500 miliamper pil kullanılmış. Ben yani şu karta dokunmayı çok sevmiyorum. Puntolara ayırıp punto üzerinden lehim yapmaya çalışacağım. Tek bir kalem pil çıkacağını düşünüyordum fakat iki tane ince pil çıktı. Bunlar kumanda pil diye geçiyor. Dolayısıyla buna uygun iki tane 750 miliamperlik pil bulmam lazım. Devam edelim bakalım. Şimdi arkadaşlar bataryayı şuradan ayırdığınızda şurada çentiği var. Artı ve eksiği bağlamışlar. Burada da artı ve eksi şu kısımdan giriyor. Perçini buradan ayırmaya çalıştığımda bayağı zorlayacak. Çünkü alan biraz dar gibi. Kopma şansı var. Dolayısıyla buradan lehimi bataryayı yerinden çıkarıp ya bir tel yardımıyla ya da eski perçinlerini kullanarak halletmeye çalışacağız. Şöyle bir pil ayarladım. Arka tarafını lehimledim. Şu şekilde takılacak. Bakalım buradan bunu çıkaralım. Sevmediğim bir işlem ama mecbur kaldık. Evet, ayırdık.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Pilimizin ölçümünü de yapalım. Sıkıntı var mı yok mu?
Güzel. Bir problem yok. Şimdi bunu bu kısma lehimleyeceğiz. Şurayı bir temizleyelim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit.
İşlem tamam arkadaşlar. Bundan sonra toplayacağız. Bataryamız boş olduğu için çalışmıyor. Çalışır haldeki videosunu size göstermeye çalışacağım. Yani oldu. Güzel oldu. Biraz uğraştırdı. Dikkatli olmak lazım. Eldiven giyin. Tornavidayla vesaire çalışırken artı eksi kutuplara aynı anda dokunmamaya çalışın. Dikkatli olun. Karta zarar verebilirsiniz. İşlemi tamamladıktan sonra da kapatacaksınız.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't want
Videomu burada son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.